Sayfa yüz üçteyim arkadaşlar. Bir e, dinleme metni var. Boşlukları biz dinlediğimiz metne göre dolduracağız. Fakat ben önceden bunları hazırladım. Dolayısıyla sadece yerine koyacağız.
سبعة. استمع وضع الكلمة التي تسمعها في الفراغ المناسب. ولد ابن سينا في قرية أفينشا في أوزبكستان سنة تسعمائة وثمانين ميلادية.
Evet, ilk boşluğa ne gelmesi gerekiyor? Vulide gelmesi dedi değil mi? Dolayısıyla biz de neyi getireceğiz? Vulide'yi getiriyoruz. Vulide doğdu İbn Sina fi Gariyeti köyünde e, Efşene, sanırım köyün ismi Efşene köyünde doğdu. Fi Özbekistan, Özbekistan'daki Efşene köyünde doğdu. Seneti e, miladi dokuz yüz seksen senesinde e, Özbekistan'ın Efşene köyünde İbn Sina doğdu.
وقد كان ابن سينا ذكيا،
Ve kad kâne İbn Sina zekiyen. İbn Sina gerçekten de zekiydi.
وكان يحب العلم كثيرا،
Ve kâne yuhibbu dedi değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla fiilimizi hemen yerleştirelim. Ve kâne yuhibbu severdi. El ilme, ilmi kesiren çok.
وأيضا كان يحب قراءة الكتب عندما كان طفلا.
Ve eydan aynı şekilde kâne yuhibbu seviyordu. Kıraatel kütübü kitap okumayı. Kıraat okumak demek. Kıraatel kütübü kitap okumak demek. Kitap okumayı seviyordu. İndema kâne tıflen çocukken.
حفظ القرآن الكريم عندما كان عمره عشر سنوات.
Evet, aşara senevat dedi. O yüzden onu hemen yerleştirelim ve tercüme yapalım. E, hafize ezberledi. El Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim'e indema kâne ümrihi aşara senevat on yaşındayken. Şurası on yaşındayken Kur'an-ı Kerim'i ezberledi.
درس كثيرا من العلوم مثل الأدب واللغة والرياضيات والفلك والمنطق وغيرها،
Evet, buradaki boşluğa da ne gelmesi gerekiyor? Riyaziyat dedi. Dolayısıyla onu yerleştiriyorum. Derese okudu. Kesiren minel ulum. Birçok ilim okudu. Mislü mes mesela veya örneğin el edep edebiyat, vel lugat dil, ve riyaziyat matematik, vel felek astronomi, vel mantık mantık ve gayriha ve diğerleri.
لكنه اشتهر بالطب والفلسفة.
Evet, burada da iştehara dedi. Lakinnehu fakat o iştehara bi meşhur oldu. Tıp e, bir iştehara meşhur oldu. Bir tıp bir tıp ile vel felsefe ve felsefe ile tıp ve felsefe ile meşhur oldu. Fakat o.
ألف الكثير من الكتب في علوم مختلفة،
Ellefe dedi. Ellefe fiili yazdı demek ama böyle ketebe gibi değil arkadaşlar. Ketebe de yazdı demek ama ketebe e, kaleme alıp kağıdın üstünde yazdı anlamında. Ama ellefe e, kitap yazdı anlamında kullanılıyor. Hatta şurada telif diye bir kelime var. Telif hakkı diye, yani kitabı yazma hakkı. Dolayısıyla ellefe fiili özel bir fiil, kitap yazmak e, anlamında kullanılıyor. Ellefe yazdı. Kesirü minel kita-, e, kütüp, birçok kitap yazdı. Fi ulumil muhtelife, farklı ilimlerde.
ومن أشهرها كتاب القانون في الطب الذي كان يدرس في الجامعات الأوروبية حتى القرن السابع عشر، وكتاب الشفاء.
Evet, Sabiye Aşar dedi. O yüzden onu önce bir yerleştirelim. Ondan sonra da e, tercümemizi yapalım. E, ve mine eşeruha, e, eşeruha kitabı e, en meşhur kitapları, kitabıdır. Kitabı kitabı e, El Kanunu fi Tıp, e, tıbbın yasaları, tıpta yasalar ya da Ellezî kâne yüderrisü okutulan, öğretilen fi camiatel Avrupiye Avrupa üniversitelerinde hatta karnı e, Es-Sabi aşara on yedinci yüzyıla kadar, karnın e, yüzyıl demek. on yedinci yüzyıla kadar, hatta e kadar demek, on yedinci yüzyıla kadar Avrupa üniversitelerinde öğret-, e, öğretilen, okutulan e, kitabı en meşhurdur. O hangi kitap o da? Kanunu fit Tıp, tıbbın kanunları ve tıpta kanunlar. Ve Kitab-ı Şifa ve Şifa kitabı en meşhurları saydım. Evet, boşluk doldurma bu şekilde olacaktı. Ve e, dersimiz bitti. Dolayısıyla tedribat bölümüne geçiyoruz. Sayfa yüz dörtteyiz ve alıştırmalara geçtik. E, kolay bir alıştırma arkadaşlar. Tekillerle çoğulları eşleştirmemizi istiyor. Beraber bakalım. E, birincisinden başlayalım. Halife, e, halife, hulefai, halifeler demek. Dolayısıyla bir buraya gelecek. Halife, hulefa, halife, halifeler. Asrun çağ, yüz, asır e, çağ demek. Dönem demek, devir demek. Dolayısıyla asır kelimesinin çoğu usurun, asırlar olması gerekiyor. Şöyle yerleştirelim. Yetimi yapmış zaten. Yetimin e, yetami, yetim yetimler şeklinde. Zaimin lider demek arkadaşlar. Züamayı liderler anlamında kullanılıyor. Fakirun fakir adı üstünde zaten fukarayı fakirler anlamında. Asimetun başkent demek. Avasimun da başkentler şeklinde olacak. Yani eşleştirmemiz böyle olması gerekiyor. Ee, diğer alıştırmamız da yine sayfa yüz dörtte. Bizden şunu istiyor. E, bu kelimelerle, bu e, fiillerle birer cümle kurmamızı istiyor. Vulide doğdu demekti biliyorsunuz. Hemen bir cümle kuralım. Vulide doğdu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fi Mekke, Mekke'de. Yuhibbu seviyor demek. Yuhibbu Ahmet kıraatel kitabe cidden. Ahmet kitap okumayı gerçekten çok seviyor. E, gerçekten seviyor. Cidden gerçekten anlamında kullanılıyor. Yezur ziyaret ediyor demek. Yezuru Mustafa sadiqihi el meriza. Hasta demekti meriz biliyorsunuz. E, Hasta arkadaşını Mustafa ziyaret ediyor. İştehere meşhur oldu demek biliyorsunuz. İştehere meşhurdur. Ömer bin el-Hattab bil adli adaletiyle meşhurdur. Ellefe biliyorsunuz kitap yazdı anlamında. Ellefe yazdı. İbn Sina, El Kesir Minel Kitap birçok kitap yazdı. Et-Dersü Salis üçüncü derse geldik. E, Kibarül Müsliminül Etrak, e, Büyük Türk Müslümanları, Büyük Türk Müslümanları veya Büyük Türk Müslümanlar şeklinde e, tercüme yapabiliriz. Önce bir isimlere bakalım.
الدرس الثالث: كبار المسلمين الأتراك. واحد. استمع إلى الأسماء الآتية.
عاصم كوكسال، نجيب فاضل، الماليلي حمدي يازير، محمد عاكف أرسوي.
Evet, bu dört büyük Türk Müslümanı saydı. Şimdi onlarla ilgili bir alıştırmamız var sayfa yüz beş ile. Onlara bakalım. Boşluk doldurma alıştırması. Önce kelimelere bakalım anlamlarına. Vulide doğdu demek, yarifu biliyor demek, yeştehirun meşhurdurlar demek, çoğul. Bena yaptı, inşa etti demek. Ellefe de biliyorsunuz yazdı, kitap yazdı anlamında kullanılıyordu. Birinci cümleyi zaten kendi yapmış. Bakalım. Kâne idi, el alimül e, Türkiye, Türk alim idi. Fuat Sezgin. E, yarifu biliyor. Biliyor idi. Şimdi bu başta kâneyi nereye bağlayacağınız önemli. Fiil varsa fiile bağlıyorsunuz. Fiil yoksa Fuat Sezgin idi, Türk alimiydi gibi düşünebilirsiniz. E, kâne alimi Türkiye, Türk e, Fuat Sezgin yarifu. E, Türk alim, Türk bilgin Fuat Sezgin biliyordu. Kendinden dolayı e, geçmiş zaman yapıyorum. Lugatül Arabiyye Arapçayı ceyyiden çok iyi. Yani ceyyiden iyi derecede, iyi derecede Arapçayı biliyordu. İkinci boşluğa bakalım. Eşşairi Türkiye, Türk şair Necip Fazıl boşluğu geçti. Fi Medineti İstanbul. İstanbul şehrinde. Şimdi seçeneklerden hangisi uygun olabilir? Vulide olur değil mi? Doğdu. İstanbul şehrinde doğdu. El Mühendisül Mimari Sinan. Mühendis e, Mimar Sinan ya da Mimar Mimar Sinan. Boşluğu geçtim. El Kesirü Minel Mesacid. Birçok mescit fi alemi e, alemi dünyada. Dünyada birçok mescit ne yaptı? İnşa etti. Bena olması gerekiyor. Ömer Seyfettin dedik. Boşluğa ne gelmesi gerekiyor? Ellefe yazdı. El Kesirü Minel Kütüp birçok kitap. El Edebiye e, edebi birçok edebi kitap yazdı. Ve son ne kaldı arkadaşlar? Yeştehirun kaldı. Bakalım anlam ne olacak? El ulemail etrak. Etrak Türk kelimesinin şu Türkiye Türk, etrak Türkler çoğulu. Alim bir alim, ulema da alimler. Dolayısıyla el alimül etrak Türk alimler yeştehirun meşhurdurlar bir tevazu, tevazuları ile, alçak gönüllülükleri ile e, ve Şu kelimeye bir bakalım. E, ve bir sekafeti kültür elvasiye geniş ve geniş kültürleri ile meşhurdurlar diyor. Evet. Bu şekilde olacak alıştırmamız. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de böyleydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İlerlik.